Astım hastalarının ve alerjisi olanların dışarı çıkmamasını öneriyor.
Lodosla beraber etkisini artıracak. Çamur şeklinde yağışlar görülecek. Meteoroloji uyardı. Hafta sonu boyunca Sahra Çölü üzerinden Türkiye'de toz taşınımı görülecek.
Ege bölgesi, Marmara'nın güney ve doğusunda ve Batı Karadeniz'de Kuzey, Kuzey Afrika kaynaklı toz taşınımı görüleceğinden görüş mesafesinde azalma, hava kalitesinde bozulma, yağış alan yerlerde çamur şeklinde yağış ve ulaşımda aksamalar şeklinde görülebilecek olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmasını e, tavsiye ediyoruz.
Kil mineralleri içinde magnezyumdan kalsiyuma kadar birçok element bulunuyor. Bu elementlerin fazla solunması akciğer rahatsızlığı ve alerjisi olanlar için risk taşıyor.
Bir kere o tozların içinde bulunan kum taneciklerindeki silikalar akciğere girerek zararlar verebilirler. İkincisi özellikle polenlerin ve küf mantarların parçacıklarının ufalmasına ve akciğere daha rahat girebilir hale gelmesine neden oluyor.
Lodosla beraber gelen toz taşınımı baş ağrısı ve mide bulantısına da neden oluyor.
Genellikle ilk bulgular göz ve burunda oluyor. Yanma, yaşarma, kızarma, akıntı, burunda tıkanıklık gibi yakınmalar oluyor. Bunlar dolaşıma girdikleri zaman hem oksijenasyonu bozdukları için hem de sistemik dolaşıma katıldıkları için bulantı, e, mide ağrısı, baş ağrısı gibi yakınmalar da neden oluyor.
Uzmanlar toz taşınımı sırasında dışarı çıkılmamasını ve evleri havalandırırken dikkatli olunmasını öneriyor.